Dostlar herkese merhaba. Umarım herkes iyidir ve her şey güzeldir sizler için. Rahatsızlıktan çıktım gibi ama böyle bir tık daha sesimde hala çatallanma var. Sizler iyisinizdir umarım. Şimdi YouTube'dan gelen sorulara bakacağım bugün. Önce Indes bilgisayarla ilgili bir yorum geldi. Ona bakalım. Şimdi değerli dostlar, Indes'te şurada bir altta destek çizgisi var. Trend de sayılabilir bu. Burası şu anda tutuyor gözüküyor ama hani altına biraz soru işaretleri bırakabilir. Dikkat etmek lazım 9.70'lerde. 9.70'lerin altını tekrar değerlendirmek lazım. Yani opsiyon olarak 9.20'leri elde tutabiliriz. Yukarı yönlü tekrardan bir harekete başlaması için şu anda dediğim gibi çok desteğe teması var. İğneyi bırakmış ve tekrar kafasını yukarı doğru çevirmiş durumda. Bir tık olsa da böyle daha çok pozitif hiçbir şey yok. Hala negatif bir seyirde diyebilirim kısa vade için baktığımızda. Ama böyle orta vade için hala tehlikeli bölgede değil. Fakat bu destek şu an bahsettiğim özellikle 9.70'teki destek bence biraz önemli. Ona biraz dikkat edebiliriz. Biraz rahatlamak istiyorsak eğer 10.70'in üzerine atmamız ve orada kalmamız gerekiyor. İkinci kademede de esas önemli olan bence 11.20'nin üzeri günlük kapanışlar mutlaka gerekiyor. Şu anda orta vade için trendde herhangi bir bozulma yok gibi görünüyor ama her an bozulmaya müsait bir yapıda. Ardından baktığımızda kısa vadedeki bozulma dediğim gibi bu destek değer tutulması durumunda çok fazla sıkıntı yaratmayacak gibi gözüküyor ama tabii ki bu destekle tutunmazsa eğer biraz daha problemli yerlere doğru gidebilir. Biraz kısa vade yakın takip gerektiren bir yapısı var şu anda bu hissenin. Bu yüzden biraz yakın vade kontrollü olabilirsek iyi olur diye düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Selam olsun.